Ay ne Truck ya. Football Strike oynuyoruz. Evet, uzun zamandır oynamadığım için arkadaşlar. Ben arkadaşlar bir çekemedim videosunu. Çünkü uzun zamandır oynamıyoruz. Evet, ben de acem acemileştim o ara. Oynamaya oynamaya. Bakalım yenebileceğiz mi? Evet. Abi. Ulan yenildik ya. Belli zaten yenildiğimiz de. Evet, yenildik arkadaşlar. Çoktan belli. Dışarıda. O nasıl bir şut? Evet, iki bir. Belki çevirebiliriz. Ama tut tutmamız lazım. O zaten onu tutarız. Abi nasıl tuttu ya? Kazandı be. Şansa bak abi. Maçı kaybettik. Olsun abi. İşte şuradan serbest atışlar yapalım. Arkadaşlar bu kor e, yani gençler için sokak çıkma var ama sır. Yani sır tedbirle çıkalım. Öyle gevşek davranmayalım arkadaşlar. Gevşek davranırsak bu tablo yine ağırlaşabilir. Alışmazsanız kimse seni izlemez, istemez. O ne lan? Abi nasıl bir kaleci lan bu? Uy, yine dışarı vurdum. Arkadaş bu nasıl bir kaleci lan? Her şey tutabiliyor. Abi kaybettik. İki maçta kaybettik abi, bu ne ya? Şansa bak be. Arkadaşım ben de bu... Arkadaş bu kadar şans olmaz mı lan bir insanda? Sarı ama izlemek izlemem lazımdı. O ara size görmüş olabilirsiniz. Abi video açmış. Ha, telefon niye şu an kasıyor abi? Çok kasıyor ya. Evet abi. Level on dört. Ben bunu abi yenmem lazım bence. Abi ben bunu abi benim eskimişiz ya. Evet. Nasıl gol lan? Girmedi top, bana ne? Saymıyorum ben. Gol oley. Abi. Ah be, dışarıda ya. Kastı kurtardım oley. O bir gol oldu sandım lan. Abi ya. Kaybettik abi. üç maçı kaybetmek.
Abi üst üste üç yenilgi ne demek lan? Abi. Kaybettik arkadaş. Kaybettik. Arkadaşım. Bu ne ya? Abi üç video oldu. üç dakika oldu da. Abicim. Yine maça gelir misin? Gelmiyor, tamam. Dur. Fazla uzun tutmak istemiyorum şu an. Sonra artık videolar her hafta gelecektir. Çünkü videolar izlenmiyor abi. İzlenmiyor. Hatta sonuna kadar bilsem koymaya çalışırım verileri. yirmi E T S ikinin yirmi E T S ikinin yirmi ikinci bölümünün verilerini. Yani bir haftada abi o kadar oluyor anca. Ben de bir haftada böyle olduysa ben de böyle yaparım, bana ne? Yani gerekirse iki, iki haftada bir atarım. Gerekirse üç haftada bir atarım yani. Yapabileceğim bir şey yok arkadaşım. Siz izleme, izlemeyince ben ne yapayım? Evet arkadaşlar. Abi üstü üç yenilgi ne demek be? Sır. Bu arada E T S iki devam gelsin mi? Siz söyleyin. Ödülümüzü alalım. Oo. Açılmış hemen. Açalım, alalım bakalım. Ne çıktı karşımıza? Şöyle arkadaşlar. dört yüz elli lira. Artı bu. Artı bu. Tamam arkadaşlar. Hemen son bir maç arkadaşlar. Son bir maç değil. İki maç yapabilir miyiz? Yaparız herhalde. Telefon kasmazsa. Ama çok kasıyor abi. Evet arkadaşlar, telefon şu an çok kasıyor ya. Öyle bir sorunum var. Tut abi tut, bana ne? Oy abi. Oy ne goldü lan o. Evet arkadaşlar iki iki. Çekişmeli bir maç. Oo, dışarıda evet arkadaşlar. Bize bir fırsat geldi elimize. Vurduk ve top ağladı mı değil. Evet. Ben spikeriniz ve oyuncunuz Eray Sarelioğlu. Evet iki iki atan kazanır. Attım ve top ağlarda. Evet arkadaşlar. Oo abi ne beter vurdu lan. Evet arkadaşlar vurduk ve top ağlarda değil. Evet arkadaşlar atarsa kaybederiz. Abi kaybettik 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 kaybettik. Evet arkadaşlar. Abone olup like atmayı arkadaşlar unutmayın.